Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca, Toca Boca'daki sürülen araba yerini göstereceğim. Sesin neden böyle derseniz bu en düzgün ses ve ben kendi sesimi çıkarmaya üşendim. Kız sesi de şöyle.
It bile.
Böyle yanlış söylüyor. Neyse videoya geçek. Şimdi biz ev yerinden bunu çıkarıyoruz. Geldik. Hemen ev oluşturma yerine girin. Ve gösterdiğim yeri inşa edin. İşte bu aslında çok kolay bir yerde. Şimdi içine girelim. İlk buraya giriyor. Basalım buraya. İşte içi böyle. Bu yeşil düğmeye basınca çalışıyor. Tabletten semtleri değiştirebilirsiniz. İşte böyle gezebiliyoruz. Her yeri video falan çekerken araba gibi çok iyi olur. Videomun sonuna geldik. Eğer yararlı olduysa like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bana başka göstermemi istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın göstereyim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.